Acun Ilıcalı yarıştığı MasterChef Türkiye'den yıllar önce yaptığı paylaşımlar nedeniyle diskalifiye edilen Uğur Yılmaz Deniz hakkındaki suskunluğunu bozdu. T V sekiz ekranlarının sevilen programı MasterChef Türkiye iki bin yirmi, yirmi dokuz Kasım Pazar akşamı bir yarışmacının diskalifiye edildiği bölümle ekranlara geldi. Jüri üyelerinden Somer Sivrioğlu, sosyal medyada çıkan talihsiz haberleri hepimiz biliyoruz. Bunun üzerine yarışmaya devam etmenin uygun olmayacağı kararını verdik dedi. Son sekizde kalma başarısını gösteren Uğur yaptığı açıklamada, "Şef, öncelikle bu sebepten dolayı önünüze gelmek ve ayrılıyor olmak gerçekten benim istemediğim bir olaydı. Sosyal medyaya başladığımda hiç aklımda böyle bir şey yoktu. O zaman ailevi problemler yaşamıştım. Çok fazla ağzımdan küfür çıktı. Her yere saldırdım. Seneler geçtikçe olgunlaşıyoruz ve pişman oldum. Öncelikle sizlerden, tüm insanlardan özür diliyorum. Ne desem bilmiyorum şefim" ifadelerini kullandı ve gözyaşlarına hakim olamadı. Hürriyet gazetesinden Ahmet Hakan, Acun dedi ki başlıklı yazısında yarışmanın yapımcısı Acun Ilıcalı ile Uğur'un diskalifiyesi hakkında gerçekleştirdiği görüşmeye yer verdi. Ahmet Hakan, Acun Ilıcalı'nın konuyla ilgili şunları dile getirdiğini belirtti. Acun şu üç mesajı verdi. Birincisi, Uğur'un ettiği küfürler kitlesel bir nitelik taşımasaydı belki durum toparlanabilirdi. Ama o küfür üzerine bizim tepkisiz kalmamız, küfre sahip çıktığımız anlamını taşıyacaktı. Bunu kimseye anlatamazdık. İkincisi, Uğur'u ekranda uğurlarken kendisini ifade etmesine imkan tanıdık. Amacımız Uğur'un yaşadığı derin pişmanlığı kamuoyuna yansıtmasını sağlamaktı. Bu amacımızı sağladık. Üçüncüsü, biz her zaman yarışmacılarımıza sahip çıkıyoruz. Uğur şu anda mutlu. Mutluluğunu da ifade ediyor. Tüm toplumu etkileyen samimi pişmanlıktan sonra Uğur bu konuyla ilgili bir mağduriyet yaşarsa ben yanında yer alırım. Magazin Noterini izlemeyi ve abone olmayı unutmayın.